Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki efsane mi gerçek mi diye bir tane serimiz vardı. Ve o seriyi siz çok sevdiniz. O seride 20.000 like gelirse yeni bölümünü çekeceğim demiştim. Ve o seriye tamı tamına 38.000 like geldi arkadaşlar. Ve ben de bunun yeni bölümünü çekeyim dedim. Arkadaşlar bu serinin bu bölümünde 25.000 beğeni istiyorum. 25.000 kişi bunu beğenirse yeni bölümü kısa süre içinde gelecek. Like atarsanız zaten like atıyorsunuz, siz beğeni atıyorsunuz. Kalp atayım ben size buradan. Bu seride sizlerin yorumlarını alıp onları tek tek deniyorum biliyorsunuz. Toplamda 18 kişinin yorumunu aldım. 18 tane birbirinden gizemli, efsanevi bilgiler var. Ayrıca Discord kanalım kanalın açıklama kısmında mevcut. Şu an bu videonun açıklama kısmından Discord kanalıma gelebilirsiniz. Orada yakın zamanda para ödüllü bir Discord turnuvası yapacağız. Evet, para dağıtıyorum. İlk yorumumuz Antu'dan gelmiş. Eğer Bibi'nin kalkan yıldız gücünü herhangi bir savaşçıya seçersen o savaşçının sonsuz kalkanı olur. Hadi bunu deneyelim. Bunu yapmak için öncelikle dostluk maçı kurmamız gerekiyor. İlk önce Bibi'nin kalkan yıldız gücünü seçmeniz gerekiyor. Herhangi bir savaşçı dedi. Ben burada Crow'u almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi herhangi bir savaşçı fark etmiyor. Hangi savaşçıyı seçerseniz seçin. Şimdi tam seçe bastıktan sonra hazıra basarsanız ikisinin gücü birlikte karışacak. İkisini birlikte karıştırdım arkadaşlar. Şu an oyuna girdim. Şu an Bibi ile Crow karışmış bir halde. Ve arkadaşın dediği yoruma göre Crow'un sonsuz bir kalkanı olacakmış. Bakalım Crow'un sonsuz bir kalkanı var mı? Abi Crow'un sonsuz kalkanı var. Ateş edince gidiyor mu? Abi Crow'un sonsuz kalkanı var. Bu bilgi efsane değil. Bu bilgi gerçek. Peki kaç vuruyorlar bizi? Abi çok iyi. 500-500 vuruyorlar. Bir şey diyeceğim. Bunu Crow yerine bunu başka bir karakterde uygularsanız, mesela canı yüksek bir karakterde uygularsanız daha manyak bir şey olabilir. Bu yorum ise Savaş TV'den gelmiş. Abi Brock'un aksesuarını yani alevini koltuğa geçirirsen koltuğun atışından alev fışkırır, artı birliğin görsün. Hadi bunu deneyelim. İlk önce Brock'un alevli roket yıldız gücünü seçiyorum arkadaşlar. Alevini seçmeniz lazım. Colt seçip hızlı bir şekilde hazıra bastım. Şimdi Colt'la Brock'u karıştırdık ve cidden arkadaşım dediği gibi olacak mı? Abi alevlendi yalnız. Görüyor musunuz? Colt'un mermisinden alevler çıkıyor. Ve inanılmaz bir güçlü, bak şu an tek atışta bu kutuyu kırabiliriz biz. Abi mükemmel oldu. Abi bunlar oynayın yani. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şu ana kadar tavsiye edeceklerimden en büyüğü bu. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu bilgi doğruymuş arkadaşlar. Bu bilgi efsane değilmiş. Yorumlarda belirtin bunu deneyenler varsa. Mr. P'nin üstün sağlığını 3000 artıran yıldız gücü Nita'ya, Penny'e veya Jesse'ye seçersen taretlerin ve ayının sağlığı 3000 artıyor demiş. Hadi bunu deneyelim. Mr. P'nin teneke kutu yani 3000 sağlık kazandıran yıldız gücünü seçiyorum. Ve arkadaşlar bunu Nita'ya uygulayacağım. Hızlı bir şekilde Nita ile Mr. P'yi karıştırdım. Bakalım cidden Nita'nın ayısının sağlığı artacak mı? İlk önce ulti kasmam lazım her zamanki gibi. Arkadaşlar ultimi kastım, şimdi ayıyı tam buraya bırakıyorum. Cidden ayının sağlığı 3000 artacak mı? 8600 oldu canı. Bunun canı normalde 5600 olması gerekmiyor muydu arkadaşlar? Canı cidden 3000 arttı ve cidden çok ölümsüz bir şeye dönüştü ayı. Fakat şu an bunu deneyemiyoruz artık çünkü oyunda öldüm, daha fazla ulti kasasım kalmadı. Diğer yorum Atakan'dan gelmiş. Detay. Abi Nita'nın hiper ayı yıldız gücünü Penny ile birleştirirsem Penny'nin ultisi çok hızlı bir şekilde havan topu atıyor. Like atın da görsün. Hadi bunu deneyelim. Arkadaşlar Nita'nın hiper ayı yıldız gücü Nita'nın saldırısını %60 arttırıyor. Peki bu arttırmayı Penny'nin havan topuna uygularsak ne olur? Şimdi buna bakacağız. Hızlı bir şekilde Penny'yi seçip oyuna gireceğim. İlk önce yapmamız gereken şey Penny'nin ultisini doldurmak. Sonra da Penny'nin taretini bir yere atıp bunu denemek arkadaşlar. Arkadaşlar Penny'nin ultisini kastım ve Penny'nin taretini buraya attım. Şimdi bu tareti bir tane adam çekmemiz lazım. Evet şu an bot 8 Penny'nin taretine doğru hızlı bir şekilde geliyor. Abi hıp hızlı atıyor.
İnanılmaz hızlı atıyor. Bu doğru bilgiymiş. Çok hızlı atmıyorum arkadaşlar. Mesleksiz komutan demiş ki detay. Kulüp adını J-Kill E-Spor yapamıyorsun. Hadi bunu deneyelim. J-Kill E-Spor. Bunu kuramıyormuşuz. Ben inanmıyorum bunu kurup kuramadığımıza. Oluştura bastım. Ad kabul edilmedi diyor. Acaba kill kelimesi burada yasaklı kelime mi? Kill çünkü öldürmek demek. Oyun acaba bu kelime yasaklıyor mu? Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Kill diye bir isim oluşturabiliyor muyuz? Buna bakıyorum arkadaşlar. Kill ismini kullanarak gene bir isim oluşturamıyoruz. Bunun sebebi de şuymuş arkadaşlar. Ad kabul edilmedi. Çünkü kill kelimesi oyunda yasaklı bir kelime. Birini öldürmek anlamına geliyor İngilizce. Bu kelime yasaklı olduğu için isminde kill olan bir kulüp oluşturamazsınız. Bu bilgi de doğruymuş. Efsane mi gerçek mi? Serhat Sevinç demiş ki Rico'nun yıldız gücüyle Max kullan oyun buga girer. Cidden çok merak ediyorum. Rico'nun yıldız gücü acaba şu sıçrayan yıldız gücünü mü bahsediyor? İlk önce bunu deneyelim. Arkadaşlar Rico'nun yıldız gücü olan Süper Zıpır'ı seçiyorum. Bunun mantığı şu arkadaşlar, mermi sektikten sonra daha fazla hasar veriyor. Ve bu merminin sekme yıldız gücünü şimdi alıyorum ve bunu Max'e uygulayacağım arkadaşlar. Max'e uyguladım, şu an Rico ile Max'i çok kolay bir şekilde karıştırdım. Şimdi Max'in mermilerinin sekmesi gerekiyor gelen yoruma göre. Şimdi duvara doğru ateş ediyorum. Oyun buga falan girmedi. Ve sanırım Max'in mermilerin şekli mi değişti? Abi ben oyunun buga girdiğine inanmıyorum. Max'in mermilerin şekli değişti mi ona bakalım şimdi. Şimdi Max ile normal boyuna girdim. Bakalım Max'in mermilerin rengi değişmiş. Yok, değişmiyor arkadaşlar. Bu bilgi efsaneymiş. Ben bunun doğru olmasını ummuştum. Ama bu bilgi efsaneymiş. Six Stars demiş ki efsane mi gerçek mi? Frank'i Carl'a uyarlanınca Carl'ın ultisi duvarları kırar. Bunu cidden merak ediyorum. Hadi bunu deneyelim. Yıldız gücü seç veya seçme dememiş. İlk önce Frank'i seçiyorum o yüzden. Frank'i seçtim. Herhangi bir Frank'in yıldız gücü olur arkadaşlar. Carl'ı seçip hızlı bir şekilde oyuna girdim arkadaşlar. İlk önce yapmamız gereken şey Carl'ın ultisini doldurmak. Sonra duvarları yıkabiliyor muyuz? Buna bakacağız. Arkadaşlar şimdi Carl'ın ultisini doldurdum. Peşimde birkaç düşman var. Fakat ben şimdi buradan duvarları kırabiliyor muyum? Ona bakarak geldim. Duvarları kıramıyormuşuz. Halbuki kırsak ne güzel olurdu. Bu bilgi efsaneymiş arkadaşlar. Duvarları kıramıyorsunuz Frank'le Carl'ı karıştırınca. İsterseniz siz de deneyebilirsiniz. Efsane mi gerçek mi? Sabir Abbasov demiş ki Jesse'nin taret iyileştiren yıldız gücünü seçip hemen Penny seçersen Penny'nin tareti hasar aldığında tareti ateş ederek iyileştirebilirsiniz. Hadi bunu deneyelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Jesse'nin bir tane yıldız gücü var. Jesse'nin yıldız gücü tamir yıldız gücü. Jesse taretini ateş ederek Jesse'nin taretini 800 iyileştiriyor. Fakat Penny taretini ateş ederek Penny'nin taretini iyileştirebilir mi? Bunu merak ediyorum. Penny'yi seçip hızlı bir şekilde oyuna girdim. Şimdi ulti kasıp Penny'nin taretini kuracağız. Arkadaşlar şimdi Penny'nin ultisini kastım. Penny'nin taretini tam şuraya koyuyorum ve şu an Bull saldırıyor. Bakalım Penny'nin taretini iyileştirebiliyorum ve üstüne üstlük iyileştirdiğim için Penny'nin taretinden sıçrayan mermiler Bull'a çarptı, gördünüz mü? Rakibe de çarpıyor. Bu aslında güzel bir şeymiş. Bunu deneyebilirsiniz. Cidden güzel bir özellik. Mustafa Öztürk demiş ki efsane mi gerçek mi? Mortis sarmal yılan al. Sonra Rosa al, mesafe uçuyor. Hadi buna bakalım. Arkadaşlar hatırlarsanız ki Mortis'in sarmal yılanıyla Bibi'yi önceki videomuzda karıştırmıştık ve Bibi'nin mesafesi inanılmaz uzamıştı. Ve bunu şimdi arkadaşlar Rosa'ya uygulayacağım. Rosa ile Mortis'i karıştırdım. Mortis'in mesafesinin arttırılmasından Rosa'nın karıştırılması bakalım nasıl bir görüntü ortaya çıkaracak, hiçbir fikrim yok. Mesafesi yalnız inanılmaz uzamış arkadaşlar. Abi inanılmaz uzadı, gördünüz mü? İnanılmaz bir şekilde uzadı. Ve bir de Mortis'in aksesuarını kullanabiliyorsunuz. Bakın şimdi döneceğim ve onlar hasar veriyor. Ebru Ulus demiş ki efsane mi gerçek mi? Dostluk maçında Sandy'nin aksesuarını Leon'a verirsen aksesuara basınca canı fullenir. Hadi bunu deneyelim. Şimdi Sandy ile Leon'u karıştırdım. Hızlı bir şekilde oyuna giriyorum. İlk önce yapmam gereken şey Leon'un canını azaltmak. Şimdi Leon'un aksesuarı, yani senin aksesuarını Leon üzerinde kullanacağız. Leon'un gördüğünüz gibi canı azaldı. Aksesuara basıyorum. 2 saniye boyunca Leon bekliyor.
Ve canı gördüğünüz gibi 2000 yükseldi. Yani Sandy'nin aksesuarını Leon üzerinde kullanabilirsiniz. Ve oyuna bambaşka bir efsane bir karakter ortaya çıkıyor gördüğünüz gibi. Harun Baba Burak çok ilginç bir yorum söylemiş. Abi trenin exit yeri açıldığında oraya girebiliyorsun. Hadi bunu deneyelim. Bildiğiniz gibi vagon çılgın haritasında bir tane tren var ve tren bir tane mağaradan geliyor arkadaşlar. O mağaraya şimdi girmeye çalışacağız. Arkadaşlar şu an tren geliyor ve şu an tam olarak tren bu kapıdan giriş yapacak. Peki kapı açılınca Mortis'le beraber o kapıya girebilecek miyiz? Tren geliyor yalnız. Giremiyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgi gerçek değil. Gördüğünüz gibi kapıdan geçemiyorum. Bu bilgi efsaneymiş. Bibi'nin ultisini trenin tüneline atarsan gider demiş. Hadi bunu deneyelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Bibi'nin ultisi sakız ve sakızı trenin çıktığı yere atarsak acaba trenin çıktığı yerden ışınlanıp başka bir yerden o sakız doğar mı, buna bakacağız. Bunu çok merak ediyorum. Arkadaşlar şu an Bibi'nin ultisini topladım. Şu kapıya atıyorum Bibi'nin ultisini fakat sanırım girmeyecek gibi. Girmiyormuş arkadaşlar fakat girse cidden efsane olurdu. Buradan attığınız sakızdan diğer taraftan çıkardı ve düşmanı öldürseydiniz cidden çok efsane olurdu. Bu bilgi de efsaneymiş. Mert Gülten demiş ki abi iki tane var. Eğer Nita'nın hiper ayı yıldız gücünü Mr. P ile birleştirirsem Mr. P'nin tareti çok hızlı vurur ve düşmanları çok hızlı yok eder. İkincisi de şöyleymiş. Pam'in anne sevgisi yıldız gücüyle 8 biti karıştırırsam düşmanlar da 8 bitin taretinden faydalanır diyor. Bunu cidden merak ediyorum. İlk önce Pam'in anne sevgisini seçiyorum arkadaşlar. Şimdi 8 biti hızlı bir şekilde seçip oyuna gireceğim. Dynamike ben senden ulti doldurmak istiyorum. Başka hiçbir niyetim yok. Seni öldürmek istememiştim. Tamamen ulti doldurmak istemiştim. Arkadaşlar ultimi hazırladım. Şimdi ultiyi Shelly'nin oraya doğru atıyorum. Bakalım Shelly'nin de vuruşu artacak mı? Çok merak ediyorum. Shelly'nin şu an benim taretime gelip girmesi lazım. Fakat Shelly... Aa geldi. Aa abi! Shelly gördünüz mü? Shelly mora dönüşmüş. Ultimizden faydalandı Shelly. Biraz önce öyle bir şey oldu. Şimdi Shelly'yi yanıma çağırmaya çalışıyorum. Bak bak Shelly geldi. Abi Shelly bizim ultimizden faydalanabiliyor. Abi bu çok ilginç bir şey yalnız. Bu bilgi doğruymuş. Cidden merak ediyordum bunu. Gördünüz değil mi? Shelly'nin rengi mora dönüştü ve Shelly bizim ultimizden faydalandı. Nita'nın hiperesini seçtim. Mr. P'den Nita'yı karıştırdım. Bakalım cidden Mr. P'nin taretleri Nita kadar hızlı vuracak mı? İlk önce ulti doldurmamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi Mr. P'nin ultisini doldurdum. Tam olarak Mr. P'nin ultisini buraya atıyorum. Bakalım taretinden çıkanlar cidden Nita'nın ayısı kadar hızlı vuruyor mu? Vuruyor mu göremedim. Bir kez daha çıkmasını bekliyorum. Şurada bir tane bul var. Bulun üstüne denemesi cidden güzel olur. Ama bak hızlı vuruyor, hızlı vuruyor. 400-400 hızlı bir şekilde vurdu. Şimdi yorum Serkan Eymen'imden gelmiş. Abi Mortis'in sarmal yılanını seçip Anka Crow'la girersen Anka Crow beyaz olur. Cidden beyaz oluyor mu acaba? Mortis'in sarmal yılanını seçtim. Şimdi bunu Anka Crow'a uygulayacağım. Benim Crow'umda Anka Crow kostümü var. Hızlı bir şekilde seçip oyuna gireceğim. Cidden Anka Crow'un rengi beyaz olacak mı buna bakalım. Acaba rengi cidden beyaz oldu mu? O kadar çok meraklıyım ki. Şu an girdi oyuna. Galiba girdik oyuna. Evet şu an Mortis'in sarmal yılanı doluyor ve Anka Crow renk değiştirecek mi? Değiştirmedi abi. Ateş edersek ne oluyor? Sanırım Crow'un mesafesi uzadı. Başka bir olay olmadı ki. Bakın normalde Crow'un mesafesi bu kadar. Fakat Mortis'le birleştirince Crow'un mesafesi bu kadar uzuyor. Fakat ben renginin değiştiğini düşünmüştüm. Arkadaşlar bu bilgi efsaneymiş. Ben renginin değiştiğini düşünmüştüm. Ulti doldurunca oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Bunu bence yorumlarda deneyin. Bana da anlatın çünkü merak ettim cidden. Yeni bir kostüm oluşturmayı keşfetmiş olabilir bu arkadaş. Fakat biz bunun cevabını bulamadık. Bu bence efsane. Bunun gibi daha fazla efsane mi gerçek mi bölümleri istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Cidden like attığınız sürece bölümler geliyor. Hepinize iyi günler. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, bay bay. Bence like at şu an. Arkadaşlar ayrıca kanalımın üye sayısı inanılmaz derecede arttı. Şu an 84 tane güncel üye sayımız var ve 84 tane güncel üye sayısından bir sürü rollerimiz var. Bu arada ayrıcalıklardan sadece Prens ve Üstü'nün isimlerini okuyorum demiştim. Bu yüzden sadece Prens ve Üstü alanların isimlerini okuyalım. Ve bu arada Duke rolü ve Üstü rolleri Discord üzerinden arkadaş ekliyorum. Haberiniz olsun. Gereksiz Brawl Stars odası Lord olmuş. Sercan Pro Lord olmuş. Yavuz Selim Çekici Lord olmuş. Oyun canavarı Prens olmuş. Bay Kuzey Prens, Bay Kuzey Lord olmuş. Merhaba Kuzey, seni seviyorum. Geçen Kuzey'le oyun oynamıştık. GBC Mustafa Lord olmuş. Brawl Stars Mustafa Prens olmuş. Gamer TV Lord olmuş. Clockwork Prens olmuş. Brawler Alp Lord, merhaba Alp. Troll Ege Lord olmuş. Freddy Golden Lord olmuş. Serhan Erdem Dinç Aslan Lord olmuş. Kemal Çiçek de Lord olmuş. Başka Lordumuz var mı arkadaş? Ömer Kerem Can Sevdi Lord olmuş. Çiberlif Prens. Pandemik de Prens olmuş. Çok teşekkür ederim beni desteklediğiniz için. Başka okumadığım isim yok herhalde. Hepsini okudum. Hulk rolü, Duke rolü ve diğer rollerdeki arkadaşlar. Size Discord sunucumu bekliyorum. Discord sunucumda sizlere özel rollerimiz var. Bence gel yani. Discord sunucusu da güzel bir sunucu. Aktif yani.